Eğer iyi bir karar gelecekse faiz indirim döngüsü, faiz indirim süreci başlayacak olursa burada tekrardan para likit piyasadan, fonlardan işte çıkar bir şekilde ya da tahvil bonodan çıkar faizlerin inmesiyle beraber borsaya girer demiştik. Bununla beraber ikinci beklentimiz de işin açıkçası hep bir yabancı hayaliyle yaşıyoruz. Bir yabancı gelse de borsayı kaldırsa diye. Buradaki yabancının gelme olasılığı ya da şartı da özellikle benim için Amerika'daki faizlerin inmeye başlaması, inmesi, daha sonra Amerika'da oluşmuş olan balonların, yani S&P 500'de işte vesaire oluşan balonların patlaması, oradan çıkacak olan, oradan kar alan hedge fonların bir şekilde gelişmekte olan ülkelere yönlenmesiyle beraber bizlere de yani yağmasa da bir şekilde borsamıza bir para girişi olacaktı. Onu düşünüyor idim ama Amerika kısmı benim için artık bu saatten sonra arkadaşlar biraz da hayal oldu. Amerika'dan bir paranın çıkması özellikle işte 2025 yılında 4 faiz döngüsü, indirim döngüsü beklenirken Amerika'da bunun FED tarafından da 2'ye düşürmüş olması neticesinde Amerika'dan yurt dışına ya da gelişmekte olan ülkelere çok kısa süre içerisinde fonların akmayacağı belli oldu. Artık bu hayalimizi bana göre bir kenara atmanın zamanı geldi ki ne zamana kadar? Bu özellikle arkadaşlar bizlerde eğer borsa çok dipleri falan görmezse bu hayal bana göre boş bir hayal. Peki borsada dipleri görme şansımız var mı? Bana göre yok ki bunu bir videoda açıklamıştım. Borsada yatırım ya da borsada pozisyon alan şirketleri ve firmaları ikiye ayırabiliriz değerli arkadaşlar. Bir tanesi orta uzun vadeli, bir tanesi de tahtacı dediğimiz tahta yapan firmalar. Yani endeksi şekillendiren firmalar. Bu firmaları şöyle, borsada şirketlerin sahibi ile şirketleri grafikleri oluşturan arkadaşlar, tahtacılar dediğimiz arkadaşlar farklı kişiler. Ama borsada şirketlerin sahipleri asıl tahtacılar aslında. Yani şirketleri burada tutan, bu seviyede tutan arkadaşlar kimdir onlar? Bir daha üstüne basa basa söylüyorum. Türkiye'de borsada şirketlerin sahibi, borsanın sahibi, BIST 100'ün sahibi yatırım fonları ve emeklilik fonlarıdır değerli arkadaşlar. Ya yabancının %61, 62, %67'ye çıktığı 2006'larda falan filan pişman o dönemlere geçti artık. Borsanın sahibi artık aslında yerli yatırımcılar, yani bizleriz. Banko bir tahtaya girer, tahtayı çıkartır, boşaltır, indirir ama bir yerden sonra elinde mal da kalmayacağı için.